Evet arkadaşlar, tekrardan Minecraft videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün Sky Cubes denen lanet küplerinden kaçışa devam ediyoruz. Aslında pek kaçmaya girmez, zaten havada uçuyoruz. Burada yaşamak zorundayız. Zaten bütün küpleri bitirince bütün küpleri bitirince zaten serimiz bitecek arkadaşlar. Ya bu arada söyleyeyim, bütün küpleri bitirdiğim zaman seri bitecek. Birazcık takılırız belki, sonra seri biter. Böyle 20-30 bölüm olabilir de ben her bölümden 10 tane küpe gittiğim için çok kısa sürecek bu seri bence. Burada kömür bloğu var. Bunu yakalım. Işık versin bize. Buradan basalım ileriye doğru. Saman da koy. Saman balyasını da koy. Yani acıkmıyoruz nedense. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben oyunu görebiliyordum ama sizin oyunu daha iyi net görmeniz için sabah yaptım. Yani siz daha net görürsünüz oyunu belki diye. Şöyle. Burada doğru gidelim. Arkadaşlar evet, ben burada bir ev gördüm. Oraya gideceğim. Şurada gittiğimizde pişman olmayız. Ta çok zirvede bir ev. Zirvede derken ileride bir ev. Şimdi çok az kaldı gibi. Tabii ki de ev bu değil. Şuraya bir tane şey koyalım. Evet, eve yaklaşıyoruz. Arkadaşlar bakalım bu evden ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Şöyle. Hadi gidelim ya. Hızlı olalım birazcık. Şöyle. İnşallah eve az kalmıştır. Bakayım bir. Evet, eve az kalmış. İnşallah gittiğimizde pişman olmayız. Şöyle. Abi bayağı bir gittik baksanıza. Şöyle yol yapalım kendimize hemen. Sky Cubes neymiş? Kütüphanesi diyor. Burada ne var? O bunlar neymiş? Bunlar yazma şeyleri. Burada enchantlar var. Derin koşucu, dikenler, solurun, bir de geri tepme var. Burada ne var? Burada da şeyler var. Burada kitaplar var. Burada da servet büyümüz var arkadaşlar. Burada bir şeyler yazıyor. Bu kitabı alacağım. Bu neymiş? Evet, envanterimiz çok fazla dolu ya. Bu enchantları basacağız. Ama ondan önce ben şuraya gitmek istiyorum ben. Bu küpte ne var? Oraya bakacağım.
Hemen şöyle gidelim ve tekrardan kendimizi yakıp gidelim. Yakıp gitmek bir havalı oluyor bence. Yanarak gitmek çok havalı olmaz mı yani? Yanarak gidiyorsun işte. Ve şöyle hemen basalım ileri doğru. Şöyle. Ama şöyle demekten sıkıldım artık ya. Gidelim işte, gidelim. Ses çıkarmayacağım giderken artık ya. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam tamam. Aa, bura ne? Az daha düşüyordum. Bu ne abi? Ben boşuna gelmedim değil mi ya buraya yani? Ya ben buraya boşuna gelmemişimdir. Kazmamız da yok. Ben buraya bir kırma operasyonu yapacağım. Buraya boşuna gelmemişizdir ya. Ben hemen bunları kırayım. Yavaş yavaş olsa da kıracağım. Lütfen ya. Ah, buldum. Sandık buldum. Neymiş? Kaç saldırı hasarı var? Of, tamam tamam. Bunlara değer, bunlara değer. Bunlara değer abi. Ben burada sandık var dedim size be. Hemen şunları alalım şöyle. Kılıcı şuraya. Bu yanımızda blok bulunsun. Diski alalım. Kıracağız demiştim ya. Çıkanlara bak, oha. Keskinlik birle geri tepme. Galiba 5 saldırı hasarı var. Pardon, 6 saldırı hasarı var. Sonra nereye gideceğiz? Şöyle. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Şöyle. Burada köy gördüm. Burada pek bir şey yok gibi ya. Aynen abi, burada pek bir şey yok gibi. Şöyle. Şöyle gideyim. Ah! Düt, düt, düt. Of. Neyse. İşte kütüphane gibi bir şey gördüm tekrardan. Burada inşaat mı basacağız, ne yapacağız anlamadım. Şöyle. Burada bir şey gördüm. Merak ettim. Oraya gitmek istiyorum. Dur, bu arada bu nasıl kırıyormuş? Tamam, bu çok hızlı kırıyor. Güzel. Bunlara doğru gidelim. Belki ben hemen gidip geliyorum. Evet, oraya doğru yol yürüyüp geldim arkadaşlar. Çok uzun sürdü.
Evet. Bu sefer şuraya gitmek istiyorum. Orada enchant şeyi var. Zaten kılıcımız falan enchantlı yani büyülü. Şurada eğer güzel bir şey bulursam güzel olacak. <laughs> Çok güzel olur. İyi olur. Şöyle gidelim. Küpe doğru gidelim. Tabii gelemedik ya. Allah, sulu yerden girdik. Havuzu yıktık be. Neyse bir şey olmaz. Üstten bir giriş yapmak istiyorum. Merhaba koca. Ya ben dünyanın en kazma insanıyım ya. Cidden ben dünyanın en kazma insanıyım ya. Ne haber abi? Burayı açalım be. Burada balık var. Burada çok kötü. Burada balık var. Ben elmas... Burada bir sandık var. Oo, çok güzel, tamam. Tamam, güzel. Pastamız var. Bir de elmasımız var. Git. Yazan şeylerini koyacağım. Zaten bu kitapları niye okuyalım ki? Oyunda yani ben gerçek kitap okuyorum gerçekten. Balık avlayacağım. İşte ben oradan çıkalım. Şöyle hop. Tamamdır. Şimdi ben nereye gidebilirim? Şu enchant yerine gideceğim. Hemen elmas kılıcıma büyü basacağım. Aslında elmas kılıç yapacağım ilk kendime. Sonra ona büyü basacağım. Elmas kılıç için bana bu gerekiyor. Bir tane bundan gerekiyor, odun. Odun adı bundan. Odun adı bundan. Bundanlarımızı da aldık. Şimdi hemen bundanlar olsan bir yere gideceğiz. Hemen şöyle gidelim. Koşmuyorum çünkü ben giderken koşunca bir elimin ayarı bozuluyor bakın. Gördünüz mü? O yüzden pek koşmuyorum ben. Burada ne, burada ne var? Buraya bakmamışız. Burada lapis var. Bir de hızlı doldurma var. Girdap var. Servet var. Bir de servet var. Ayartma var. Buna anlayamadım. Çarp var. Tamamdır. Şimdi hemen bundanlarımızı kullanalım. Şöyle. Bir tane Allah kendimize bir tane hemen crafting table, bir tane de çubuk yapalım. Şöyle. Bunu al. Bir tane çubuk, bir tane elmas kılıç. Güzel.
Elmas kılıcımızı alalım. Ne basabiliriz kılıcımıza? Servet basabilir miyiz? Bir işe yaramaz ki servet. Bu da girdap. Hızlı doldurma olmuyor. Şeye basalım. Basacak kılıca bir şey yok ya. Geri tepme basalım. Aa, XP'miz yok. Durun durun. Durun ya, benim bir tane tecrübe şeyim olması lazım. Benim tecrübe iksirim buradaymış, tamam. Bunlarla kendimize XP vereceğiz. Hadi yeterince XP olduk. Ben kılıcıma geri tepme basacağım. Nerede geri tepme? Sanırım servet değil. Çarp değil. Aa, nerede? Derin koşu değil. Geri tepme. Bastım. Sonra hemen kılıcı buraya alalım be. Alamıyor muyuz? Niye daha bana büyü basılmıyor mu? Ana neyse arkadaşlar, ben hemen büyü kaldırıp geliyorum ya. Evet, ben elmas kılıcımı hemen şey yaptım. Ne basacağız? Yağma. Ateş boyutu basalım. Aa, ateş boyutu. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.